Muhabbetlerimiz. Celalettin Hocama da saygılarımı iletiyorum. Efendim, bu eşler boşanıyor. Boşanma, demin ifade ettiğim gibi en son başvurulması gereken bir mekanizma ama olması da gereken bir yol tabii ki. Özellikle eşler arasındaki boşanmaya iten sebepler nelerdir? Bazı davranışlar var ki insanları boşanmaya doğru hızla götürüyor. Özellikle eşlerin tartışmalara sert başlaması, birbirlerine tahammül etme şekilde bir sesini yükseltince o da yükseltiyor. Bir de bazı insanların üslubunda şey var yani, üslubunda iticilik var. Bir örnek vereyim. Mesela yani adamın karakteri, adam veya kadın olabilir, adamın karakteri iğnelemeye odaklanmış. En doğru cümle bu herhalde. Diyorsunuz ki mesela bir arkadaşım vardı. Dedi ki beraber gidelim, sohbet edelim. Öteki diyor ki o olmasaydı daha iyi olurdu. Ya niye olmasın? Adam güzel bir duyguyla bir şey söylemiş. İlla ki iğnelemen gerekiyor. Yani bazı insanların karakterine siniyor. Acımasız, toleranssız, vicdanı noktasında eksik, ağzı kalabalık, ağzı küfürlü. Bir kadın dündü bugün veya dündü herhalde. Bana geldi hanımefendi, dedi ki hocam kocamın ağzı berbat dedi. Bana küfür ediyor, babama küfür ediyor, anneme küfür ediyor. Efendim Güngören'de karşılaştık. Yani ama hiçbir kelimesi yok ki küfürsüz olsun. Konuşamıyorum onunla dedi. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum dedi. Yani ne yemek yapayım, çorba mı yapayım, ıspanak mı istersin gibi bir soru dahi sormak istemiyorum dedi. Çünkü illaki babama, anama küfür ediyor, sonra başlıyor. Şunu yap veya bunu yap. Çay getir diyecek, küfür ediyor babama, anneme, çay getir. Ya dedim sen bu adama iyi sabretmişsin vallahi. Bazı insanların karakterine siniyor bu iş. Kendini ona meylettiriyor, karakter haline geliyor ve iflah etmiyor. Onun için sert tartışma doğru değil. Karı koca tartışabilir, kavga edebilir. Çirkin değil tabii, uygun kavga yani. Laf dalışı olabilir. Biri sözünü, sesini yükseltir, öteki biraz alttan almalı. O yükseltince o alttan almalı. Ne oluyor ya? Neyi paylaşamıyoruz? Siz hasım değilsiniz, hısımsınız, akrabasınız. Karı koca. Evet, eşlerin sert bir şekilde tartışmaya başlamaları, yüksek tonda konuşmaları boşanmaların yolunu açıyor. Bana olan sevgin azaldı. Öteki de diyor, bana olan saygın azaldı diyor. Erkek, kadın diyor ki sevgin azaldı, erkek diyor saygın azaldı.
Aslında azalan bir şey yok. Alışkanlıklar oluştu. Eskiden balayları vardı. Balayı gitti. Balayı balayı da kaldı. Otelde kaldı. Evde kaldı. Şurada kaldı. Burada kaldı. Her gün balayı <laughs> gibi olacak değil ya. Yani bazen kavga da olabilir. Devam edelim. Evet, eşlerin birbirlerini eleştirmesi, aşağılaması. Eleştiri ve aşağılama ilişkinin büyük oranda boşanma ile sonuçlanmasına yol açabiliyor. Aşağılama olmaz. Yani erkek kadını aşağılayamaz. Kadın da erkeği aşağılayamaz. Ben üniversite mezunuyum. Ne oldu? Üniversite mezunu oldun. Merhamet etmeyi öğrenemedin. Saygı duymayı öğrenemedin. Üniversite mezunu oldun ama insan davranışlarının nasıl olması gerektiğini, merhametin ne olduğunu, saygının ne olduğunu öğrenemedin. Hanımını hor görüyorsun, küçük görüyorsun, hakir görüyorsun. Veya zıttı olabilir. Kadın okumuştur, kocası iş adamıdır, okumamıştır. Bu ne demek yani? Okudun, okulun sana kalsın. Yani profesör olsan, doçent olsan, doktor olsan, başka bir şey olsan, kendi alanında mükemmel başarılı olsan, eşine, ailene saygı duymadıktan sonra, onu anlayışla karşılamadıktan sonra hiçbir kıymeti harbiyesi yok, kusura bakmayın. Okumakla bazen bir şey olunmuyor. Cehaleti kaldırır ama akılsızlığı bazen kaldıramıyor tabii ki. Maalesef. Onun için eşlerinin aralarına duvar örmesi, duymadım, işitmedim, görmezden gelmek, kadının derdi olabilir, ihtiyacı olabilir, kocanın derdi olabilir, ihtiyacı olabilir. İki tarafın da derdi vardır. Eşlerden birinin tartışma sırasında sessizliğe bürünmesi içine atar. Kalbinden nefret duyar. Cevap vermez sana ama sana olan sevgisini azaltır. Böyle onu darmadağın edersin. Küfür ediyorsun, kadıncağız susuyor. Çünkü bir şey dese şiddet uygulayacak. Sussun demiyorum, susuyor. Mecbur kalıyor. Onun için sessizliğe bürünmek iletişimi tamamen koparır. Bu doğru değildir. Saygı duymak gerekiyor. Eşlerin birbirinden özür veya af dilemesi, dilememesi daha doğrusu, eşlerden birinin şu veya bu, erkek veya kadın, özür veya af dilememesi öyle bir sıkıntıya getirir ki telafisi imkansız hale getirebilir. Efendim, özür diler, af diler. Ya hanım kusura bakma ya, bir dalmıştım işte. Ya beni bir şey var dışarıda, sıkıntı oldu hanım kusura bakma filan. Bir tatlı kelime kavgayı bitirebilir.
Ama erkekliğe halel getirilir mi canım? Yani ben niye özür dileyeyim? Özür dilemekte bir şey olmaz, kıyamet kopmaz. İnsanın hanımına saygı duyması kadar normal, tabii, doğru bir şey olmaz ki. Kötü hatıralar yeniden anlatılmamalı. Şunu yapmışsın, bunu yapmışsın. Yaptı, geçti, gitti. Geçmişle ilgili olumsuz şeyleri hatırlatmak, sürekli gündeme getirmek, soğuma, boşanma ve hayatından onu silip çıkarma ile sonuçlanabilir. Şimdi bazen ölüm olayları oluyor, cinayet olayları oluyor maalesef kadınlara yönelik. Niçin bu noktaya geliniyor? Bunları konuşmak lazım. Sadece oldu, böyle bir cinayet oldu, içeri alın tıkın, işte bir iki gün kızarız mızarız ama çözüm değil bu. Evet, katil hak ettiği yere gitmeli. Öteki de, ama önemli olan bu noktaya gelmeden nasıl çözüm üretebiliriz? Karı koca hakkında daha mı çok konuşmalıyız? Daha mı çok gündeme getirmeliyiz? Daha mı çok konferanslar olmalı? Hatta diziler olmalı. Dizi filmlerinin öğreticilik yönü daha çok ön plana çıkmalı. Cinsellik veya başka şeyler değil. Daha çok sevgi, merhamet, affedicilik, anlama, anlayış kabiliyetini geliştirme, tahammül sınırlarını zorlama gibi ders verici, kültürel yönden faydalı olan şeyler mi daha çok gündeme getirilmeli? Bence bunlar hep konuşulmalı, tartışılmalı. Peki devam edelim. Devam edelim. Sorunların ertelenmesi daimi olarak hele bakarız ileride konuşuruz gibi olumsuzlukları konuşmak yerine küçük meseleler zamanla kar topu gibi büyür, büyür, büyür ve çekilmez hale gelebilir. Zaman içerisinde. Kar topu gibi büyür, büyür, çekilmez hale gelir. Ama ilk zamanda, en başta meseleyi çözecek olan detaya girmeden meselenin üzerine gidilirse, problemi çözmeye gayret edilirse, mesele büyümeden küçülür ve kaybolup gider. Sürekli ertelemeyin. Bir problem gördün, konuşun. Karşına al hanımını. Kadın için diyorum, sen karşına al beyini. Yemek yerken, ha bey şöyle bir konu vardı ya. Hanım şöyle bir konu vardı. Diyelim ki telefon konuşuyorsunuz, telefonun faturası çok yüksek geliyor. Geçiminiz, paranız, pulunuz belli bir miktarda. Örnek veriyorum mesela. Çocuklar telefon kullanıyor, fazla konuşuyorlar, ekstra borç geliyor. Ya aileyi toplayıp, çocuklar, hanım bizim gelirimiz şu, İmkanımız bu. Ederimiz bu. Kalarımız bu. Bakın şu parayı şuna ödüyoruz. Bu parayı buna ödüyoruz. Biraz herkes dikkat etsin, kendine bir çeki düzen versin gibi şeyler konuşulmalı aile içinde. Çocuklarla, kızlarla, yani kız evladınız var, erkek evladınız var, eşinizle oturup konuşun bunları güzel bir şekilde. Kızarak, bağırıp çağırarak değil, oturup bir ortak noktaya, orta noktaya gelinirse problemler çözülür. Yoksa kangren haline gelir, bütün hayatı etkilemeye başlar. Evet, duygusal kopukluklar kötüdür. Şakalaşın eşinizle. Onu memnun edecek şeyler yapın bazen. Bazen deyin ki hanım imkanınız varsa, durumunuz müsaitse, yani beraber yürüyelim, bir çay içelim bir yerde. Hani yemek yeme imkanınız yoksa bir çay içelim beraberce. Bir parkta oturalım. Sen bir kurabiye hazırla, termosu dolduralım. Güzel güzel günlerde. Şöyle bir parka gidelim beraber bir çay içelim. Gençlik günlerimizi hatırlayalım. Orada babalarınızı, annelerinizi konuşun. Geçmişlerinizi konuşun. Gelecek hakkında ne bekliyorsunuz onları konuşun. Olumsuzlukları nasıl olumluya çevirdiğinizi konuşun. Eşinizle bunları tartışın, konuşun. Bir müddet sonra bunları yapmazsanız ortak duygular kaybolur gider. Beraber paylaşacağınız bir şey kalmamış olur. Duygusal bağlar koptu mu hayat da kopar. Kendinizi anlamsız görürsünüz. Ben niçin bu hayatı çekiyorum? Niçin bunun derdini çekiyorum demeye başlarsınız. İki taraf da bunu söylemeye başlayınca boşanma kaçınılmaz hale gelir. Çünkü bazen evlilik tahammülü gerektiriyor. Ama o tahammülü gerektirecek olan sevgi kayboldu mu, saygı kayboldu mu her şey kaybolup gider. Para pul bu işi çözmez. Muhabbet çok önemli. Sevgi. İhmal etmemek lazım bunları. Tümünü diye tavsiyelerde bulunuyorum. Efendim, birbirinizi dikkatle dinleyin derim evlilere. Özellikle gençler için değil sadece bu sözler. Yaşlılar için de geçerli. Orta yaşlı ve hayli yaşlı olanlar için de geçerli. Özellikle yaşlı olanlar, çok yaşlı olanların daha dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü huylar değişiyor. Evlatlar evlendi gitti, yalnızlaştınız. Torunlar geliyor gidiyor vesaire. Hayatın bir noktasına dokunmak gerekiyor artık. Yaşlılar bazen daha tahammülsüz olabiliyorlar. Bazı insanlar yaşlanmayı kabul etmiyor. Kadın olsun, erkek olsun. Halbuki her şeyin zamanı var. Yaşlılığın da zamanı var. Bir güzelliği var, gençliğin de güzelliği var. Bunlarda bir boşluk meydana gelince bir boşanmanın yolu açılıyor maalesef.